Sevgili Padok T V izleyenlere herkese bol şanslar diliyorum. Bugün sizlere İstanbul genelinde üç isimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki günün dördüncü koşusunda start alacak olan on numara Selanik Efes'i. Süratli birçok rakibinin olması ve mesafenin bin üç yüz olması koşuyu belli bir temponun üzerine çıkacağını, çıkaracağını gösteriyor. Ve bu gidişatı da lehine çevirmesini beklediğim on numara Selanik Efesi'nin bugün kazanarak ayrıca meydana da veda etmesini bekliyorum. Günün yedinci koşusunda şartlı bir mücadelede Urfa'dan gelen bir numaralı Arakaska. Bu safkan etkili hazırlıklarla geliyor. İyi duyumlar da aldım. Eşkalinde çok beğendim. Hışman Çizik idaresinde finale, sonuca gidebilir. Kazanarak yarış hayatına başlayabilir ve günün sekizinci koşusunda altı numaralı Flatios diyeceğim. Bu safkandan da bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. Henüz maiden bir isim. Bu isim de bugün bu rakiplerin yanında kazanarak meydana veda etmesini bekliyorum. Herkese bol şanslar dilerim.